İstanbul'un ünlü kuş pazarı pek çok kez yer değiştirdi. Sonunda tarihi surların kuytu bir köşesine kuruldu. Gözlerden uzak pazarda usta gazeteci Savaş Ay, hayvanseverleri ayağa kaldıracak görüntüler kaydetti. Adeta bir hayvan hapishanesini andıran kuş pazarında kasadaki yüzlerce kuşun susuzluk çilesi kamera ile belgelenirken satış için getirilen kuşların çuvallara konulduğu da ortaya çıktı. İşte Savaş Ay'ın objektifinden o anlar.
Şimdi bir insanlık dramı göstereceğim size.
Olmaz diye yani. Hiçbir şey olmaz bak bak.
Seni de koysalar bunlara da bir şey olmaz.
Tabii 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 pırıl pırıl.
Burası Edirnekapı Kuş Pazarı. Burada kanatlı hayvanların satışı yapılıyor. Ancak hayvanların tutulduğu koşullar o kadar kötü ki vicdanlar dayanmıyor, insanlık yara alıyor.
Size bir şey göstereceğim şimdi, tam vicdansızlığın daniskası. Yani insan olan böyle bir şey yapar mı ya? Bu insanlık değil ki yaptığım.
Ya bunlar gidiyor şu an, gidiyor.
Abi onlar paketlendi gidiyor, burada durmuyor.
Daha makul bir taşınma şekli yok mu?
Bilmiyorum var ya, ayağını bağlasalar şöyle kenara koysan daha iyi.
Çıkar onlar ya, çıkar gelsin kolye koysun götürsün.
Kafeslerse.
Bir eski kamyonetin kapalı kasasına hayvan hapishanesi, daha doğrusu kanatlı zulümhanesi kurmuşlar. Aralarında keklik, horoz, tavuk, ördek ve kaz var. Bir tabak su getiriliyor, hayvanlar birbirlerini parçalarcasına suya üşüşüyor. Yan taraftaki koğuşta tutulan kekliklerinse o imkanları da yok. Sonunda usta gazeteci Savaş Ay dayanamayıp hayvanları boğulmak üzere oldukları çuvallardan çıkarmaya başladı. Bu hayvanlar İstanbul'a çevre illerden getiriliyor.
Toptan topluyorum burada köylerde. Burada satıyorum İstanbul'da.
Hangi köylerde topluyorsun?
Keşan'ın köyleri, Tekirdağ, Malkara'nın köyleri, Uzunköprü'nün köyleri.
Keklikler nereden geliyor mesela?
Keklikler Bursa'dan. Bursa'dan.
Bursa'da keklik mi oluyor?
Bursa'da keklik olmuyor da orada çiftliklerde üretiyorlar bunlar. Çiftlik üretiliyor.
Fiyatları nedir kekliğin?
Çift, e, çifti yetmiş lira takımı.
Bu kadar hayvan bir arada eziyet değil mi?
Değil değil, bir şey olmaz onlara. Bak yemini suyunu veriyorum. E, insanlara eziyet ediliyor bugün biraz abi.
Seni koysalar böyle ister misin?
Yok. Ya isterim ben, bunların içinde yatıyorum ben bazen.
Bu sözler İstanbul'un kırk yıllık kuş pazarının bugün geldiği durumu özetliyor. Önceden Şişhane'ye çıkan yokuş başından Perşembe pazarına dönen yerde kurulurdu kuş pazarı. Sonra metro inşaatı Marmaray derken Topkapı surlarının kuytularına savruldu.
Sorun yaşar mıyız dersiniz? Yaşamayız değil mi abi? Zabıtayla sorunumuz. Zaten bir burası kaldı. Bir burası kaldı. Pazarları da yerin altına aldılar.
Kuş pazarında bilinenden farklı bir alışveriş var aslında. Burası kuş satıp para kazanılan bir ticaret merkezinden öte, gelenlerin kendi ruh kardeşleriyle tanıştıkları bir mekandı. Burada kuşun saflığı siner kuşçunun yüzüne. Peki nerede bu iyi adamlar?
Bak Savaş abi, biz seni seviyoruz. Biz senin ekmeğimiz şeyi. Ya burada hepimiz ekmeğimizden yiyoruz. Çocuklarımız var burada, kiramız var burada. Sen bunu yaparsan bize var ya çok büyük kötülük olur. Duydun mu?
Tamam. Aa ne güzel bak ne güzel.
Bir de bak.
Tabii.
Ne dedi? Duydun mu ne dedi?
Duydum. Ne güzel.
Koyma bir daha çuvallara.
Ne güzel abi, bir daha kesinlikle böyle bir şey yapmayız.
Bir özür yeter mi bu zulmün bitmesine bilinmez ama kuş pazarı sahipsiz kaldığı sürece bu görüntülerin tekrarlanması kaçınılmaz görünüyor. Başta hayvanseverler, sivil toplum kuruluşları, Fatih ya da Anakent belediyeleri ve kuş pazarının gerçek sahiplerinin burada oluşan manzaraya dur demesi gerekiyor.